İşte böyle yaptığı için istemiyorum.
Anne.
Uzaklaştırma alalım daha mantıklı yani.
Anne bunlar ayıp şeyler.
Düğüne geleyim diyeyim, daha ne diyeyim?
Anne ayıp. Sen dost mu çağırıyorsun, düşman mı çağırıyorsun düğüne?
Konuşmalarına baksana. Konuşmalarına bak.
Anne dost mu çağırıyorsun, düşman mı düğüne?
Dostumu da çağırayım, düşmanımı da. Düğüne dost da gelir, düşman da gelir.
Böyle şey mi olur ya? Böyle gelin bilmem ne. Ya sen onur duyacaksın. Onur duyacağın bir kadın bu. Gurur duyacağın bir kadın. Senin gelinin olacak. Nasıl davranıyorsun bunu anne ya? İnsanlara davet etme şekline bak. Düğün yapacağız orada.
Ettim işte. Ettim işte, daha nasıl edeyim?
Gelinim diyeceksin. Orada oturacaksınız ikiniz babamla.
Evet.
Sen...
Ne yapacağım ya, kab oynayacağım mı?
Hep...
Oturacağım tabii.
Niye geliyorsun annem o zaman düğüne?
Oğlumun yanında olmak için gelik, ana baba geçik oturucuk şurada ağrımızla.
Anne bana saygı duyuyorsan Nurgül'e saygı duymak zorundasın.
Geç onu saygı.
Yo yo bana saygı...
Saygı değil, seviyorsa bana da saygı duymak zorunda.
Yok Nurgül'e.
Ben nasıl sevgi duyuyorsam.
Kadın bize çok saygı duyuyor, önümüzde eğiliyor baksana.
Çok eğildim Nazlı Hanım.
Vay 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 vay.
Çok eğildim. 9 aydır ben eğiliyorum. Şimdi de siz eğilin.
Bak
Kusura bakmayın.
Hele yeri.
anne ben birçok sorunu
Çok
Ben Allah'tan
çözdüm.
eğildim.
başka kimsenin önünde eğilmem.
Ben eğildim.
Yeri yavrum. Konuşma.
Sen boş yapmayacaksın.
Nurgül ben yanındayım senin.
Yazık sana.
Ben senin yanındayım. Ben seni yalnız bırakmıyorum. Hakkını da tutuyorum, savunuyorum da. Lütfen birbirinizi kırmayın. Ben söyleyince zoruna gitmez. Sen bana söyleyince onun zoruna gidiyor. Tamam mı? Annem bana söyleyince senin zoruna gidiyor. Ortada kalan benim. Ben bunu dün web sayfasından araştırdım. Sayın böyle videoları var. Diyor ki annenize gelin diyor. Ayrı bir şekilde annem sen benim canımsın, ciğerimsin, kıza söyleme, kıza gidiyorum. Hocamızın dediğini de yaptım ben. Olmadı. Olmuyor hocam. Bir şekilde ben bunları yapamıyorum yani. Bu dünyada en kötü şey gelin kaynanayla arada kalmak kadar Allah kimseyi bırakmasın ya.
Ya siz... Lan önce siz anlaşmayı deneyin, anlaşmayı. Şşt, bir dakika boş konuşma la.
Boş konuşmuyorum, gerçekleri konuşun.
Ne gelin kaynanası öyle bir şey yok yok. Siz önce birbirinizi tanıyın, önce birbirinizle anlaşın. Siz beni bırakın, ben evinize gelmesem de olur, sizi görme. Benim yapabileceğim sana bir düğününe geleceğim. Ondan sonra Allah işini rast getirsin. Sen beni katma, sevgiyi saygıyı katma, bitmiş zaten.
Anne zoruna gidiyor.
Öküz ölmüş, ortaklık bitmiş.
Ben anne ne?
Aynen Emre, bizim yani düğüne gelse bile
Benim onunla bir işim yok.
Bak
ondan sonraki hayatında senin annen benim evime gelemez yani.
Kızım evin hayrını gör. Senin evine zaten şey de olsa geçmem
Asla istemiyorum. Evime huzursuzluk istemiyorum.
ben
Sen
kapının önünden.
olayı çözdüm.
gidersin görüşürsün. Ben
Kendi kendini çok bir
Olayı
istemiyorum.
şey sanıyor.
çözdüm.
Hiç uğraşamam ben.
Olayı çözdüm. Olayı çözdüm. Anne Nurgül bana burada bir hakaret ya da beni aşağı çekecek laf deyince senin zoruna gidiyor mu?
Herhalde ben kendi kızına deyince nasıl depi?
Benim de gidiyor.
O da benim çocuğum.
Nurgül.
Benim de gidiyor.
Neye gideyim senin zoruna?
Emre'ye laf söyleyince benim de zoruma gidiyor.
Benim çocuğuma hakaret her kelimeyi söyleyin. Adam sana düğünle dillere destan düğün yapıyor hala din. Burada boş boş konuşuyor.
Benim sevgim ikinize de yeter.
Ya Allah Allah, yapacak tabii ya.
Boş boş konuşayım. Senin gibi bir insana bunu yapayım.
Yapacaksan.
Nimet sana nimet.
Anne.
Sana nimet, sana oraya gelmek nimet.
Elini öp de başına koy.
Sorun bu. Sorun bu. Annem bana laf söyleyince Nurgül'ün zoruna gidiyor.
Yavrum küfür mü edeyim, hakaret mi edeyim yok. Sadece olanı söylüyor.
Nurgül bana laf... Anne, Benim sevgim ikinize de yeter. Ben niye böyle paylaşılmayacak bir adam gibi ortada duruyorum?
Kardeş sen git.
Ben ikinizi de canımdan çok seviyorum. Artık birleşelim şu ortada. Bir şekilde arayı bulalım. Düğün arefesi.
Ya bir şey demeyeyim kardeş, geç de otur ya.
Düğün arefesi ya.
Düğününüze de başlar için düğününüze del del eğlenceye gideyim.
Ya gönlün olsun da. Anne gönlün olsun. Antep halkına nasıl sesleniyorsun ya?
Seslendim bacı Seda Hanım, kötü bir şey mi söyledim bacı?
Bu senin gelinin, bu senin oğlun.
Gelik işte ha, düğüne gelik ha. Gelik, düğüne gelik da daha ne dek?
Millet bu şekilde gelir mi düğüne ya?
Ben senin kızın olacağım, kızın.
Yapma ya.
Evet, öyle seslenmen lazım.
Allah göstermesin. Allah göstermesin.
Kızımla oğlumla geliyorum demen lazım.
Oğlumla geliyorum, oğlumla.
Anne
Ben olmazsam oğlunla da gidemezsin ki Nazlı Hanım o düğüne.
ben bunu kabul etmiyorum.
O düğün olmaz.
Ben bunu...
O ne?
Emre bir dakika
Anlatabiliyor muyum?
İşte istediğim de o.
susar mısın? İkisi bir konuşsun ne olur.
Abla konuşunca
İstediğim de o yavrum.
Çok kafam şişti.
iş sarkı ıslanıyor.
Ne düğün bozulsun değil mi?
Kafam.
İstediğin o zaten. O zaman uzaklaştıralım, gelme. Hiç boş boşuna zahmet etme oraya kadar.
Boş boş konuşamam.
Benim de huzurum. Bak ben orada her şeyi çok güzel ayarladık.
Hı hı.
Annenin bozmasına izin verme Emre.
Hı hı.
Verme. Bak
Hı hı.
Top yine bana geldi.
kadın dalga geçiyor. Ha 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 diye dalga geçiyor.
Top yine bana, top yine bana geldi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü başka kime gidecek top ya?
Bana söyleyin.
Ben kime söyleyeceğim?
Ya ikiniz de gelin, ben buraya diz çökeyim. İkiniz de beni böyle gömün içeriye, tamam mı?
Niye gömeyim? Daha gömeni
Sesimi çıkartmam.
Kalma.
gömerim. Sen niye gömeyim?
Gömün gömün beni böyle vurun abi.
Kalma Emre.
Ben ikinize de bir şey söyleyemem Nurgül.
Seni gömeni gömerim.
Bunu anlamıyorsun ya.
Sen niye gömeyim?
Ben sana da kurban.
Emre ben seni hiç arada derede bırakmayayım o zaman.
Bırakıyorsunuz. Yok.
Ben yazılı gelin olamam.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Böyle yazılı gelin olmam ben.
Hayır, hayır, hayır. O konulara hiç girmiyorsun.
Bir şey demiyorum. Her şey ortada görünüyor.
Hiç o konulara.
Evleniyoruz.
Hiç zahmete sokmayalım seni.
Hayır.
Sen artık bir seç yani artık.
Gülüm. Gülüm.
Tarafını bir seç.
Lütfen.
Evet, bir seç yani.
Bakın böyle gelin alayım işte, gördünüz mü? Antep,
Taraf.
Kurban ol sen bana be.
Almanya, yurt dışı, dünyanın öbür tarafları, herkes görsün bakın, dillere destan gelin alayım ha.
Kurban ol sen bana. Kurban ol sen bana, kurban.
Abi kaçıp gitmek istiyorum ya.
Hey! Herkesi bekleyeyim oynamaya.
Git o zaman. Git biz de kurtulalım.
Herkesten uzak bir yere yerleşmek istiyorum.
Sanki veliaht
Sakinim ben.
Yok.
doğurmuş kadın. Sultan Süleyman'a tövbe estağfurullah.
Yapmayın ya. Ben kaçıp gidersem daha mı mutlu olacaksınız? He? Yapmayın anne. Artık bir yerde uzlaşalım, birleşelim ya.
Yavrum düğününüze geleyim, daha ne yapayım? Ya evlenirsiniz, yalandan yere evlenirsiniz, geleyim işte,
Bak ben sana
Bak
daha ne yapayım?
artık...
böyle söylüyor, sinir oluyorum. Yalandan yana evlenmek ne demek ya?
Anne, anne, ne yapacağız biliyor musun?
Ha.
Artık benim sevdiğim kadına burada tek bir kelime söyleme.
Heh. Abi sen saygı duyu, sen elini öp, ayağını öp, benden uzak dur.
Heh, tamam.
O benim hiçbir şeyim değil, bir şeyim de olamaz.
Sen de ağzını böyle şey yapıyormuşsun, bak o bile zoruna gidiyor, ona bile takılıyor kadın.
Kele kadın benim oğluma gözümün önünde neler yaptı, neler söyledi, daha gideyim elini mi öpeyim, ne diyeyim?
Anladın mı? Haklısın annem.
Bir anayım ben.
Haklısın.
Sen sakın alttan alma zaten.
Ben bir anayım.
Ananın gözünün önünde senin çocuğuna o kadar hakaret, o kadar şey edilirse geri kalkar da onun
Hiç samimi değilsiniz.
Anne anne bak senin haklı olduğun konularda haklısın diyorum.
kurban olayım, yapmayın ya. Çok haklıyım.
Bak haklısın.
Ben evladımı kimseye için doğurmadım.
Sen kimse evladına burada bir kötü bir şey söylendiğinde annedir, zoruna gider.
Geldiler geleyim bacım, ben daha ne diyeyim? Geleceğim, çocuğumun o gün gününde yanında olacağım. Özel gününü kaçırmak istemiyorum. Hayatımda ilk defa kendi kendine evleneyim sana, yazık olsun.
Neden korkumuz?
Ben de kendinin şeyini uydurayım ya, gideyim yanında durayım azıcık, o günü gözünde kalmaz.
Yok, korkumuzu da söyleyeyim.
Emre böyle konuşmasına izin verme.
Bak.
O günü gözünde kalmasın oğlumun.
Verme ya, verme. Verme.
Hiç mi konuşturmuyor?
Böyle konuşmasına izin verme ya. Böyle konuşmasına izin verme.
Görüyorsunuz.
Seni hiçe sayıyor.
Hayır.
Anlatabiliyor muyum?
Bak anlatabiliyor muyum diye nasıl
Ben bunu öğretiyorum.
Seni hiçe sayıyor.
gözdağı çekiyor oğlana.
Söylüyorum zaten Nurgül. Söylüyorum ya, anlatıyorum.
Sensiz kalmadığı için böyle davranıyor biliyor musun? Hiç sensiz kalmamış.
Az önce ne dedim?
Ya 4 senedir yüzünü görmeyeyim sayende nasıl sensiz kalmamışım.
Ayar verebilmelisin yani dediği gibi.
Anne artık de,
Çocuğuma şöyle bir sallamadım bile.
Sen ben isteseydim 4 sene bir kere bile yüzünü göremezdin. Yine benim sayemde görüyorsun.
az önce çöktüm. Az önce diz çökmedim mi? Artık lütfen bir kelime söyleme.
Konuşuyor.
Bizim korkumuz da neden?
Ben artık alttan almayacağım. Hiç kimse kusura bakmasın.
Korkumuzu söyleyeyim. Şimdi biz nişanımızda yok bize kara çelenk geldi. Yok kara gelinlik geldi. Düğünümüzde de bu kızın korkması çok normal anne. Çok normal.
Korkacak bir şey yok yavrum. Ben insan gibi gidip düğüne katılacağım. Herkesi, bütün milleti davet etmediniz mi? Ben de bir kenara gidip oturacağım.
Şşt, bak bak bu
Ne diyeyim yani?
Ya haddini bilerek oturursan sıkıntı yok.
kız uzaklaştırma alıyor.
Duy gör inanma.
Şşt, bak bak bu kız uzaklaştırma alacaktı anne.
Hı.
Bak uzaklaş. Ben bunun konusuna dair yapmadım.
Ben oraya buhar olur gene girerim. Kendi kendinizi oynatmayın.
Yapmadım.
Ben çocuğumun düğüne öyle bir hak yok.
Hapise girersin ki. Uzaklaştırma alırım.
Öyle bir haddine düşmemiş.
Hapise girersin.
Benim çocuğum orada
Yaptırtmadım.
Yaparım.
özel günü.
Benimle inatlaşma Nazlı Hanım.
Ben bu düğünü iptal ederim o zaman.
Benim suyuma git.
Anne.
Benim
Kimse bu düğünü iptal
İptal ederim, suyundan
suyuma git.
edemez.
git.
Hayır.
Benim suyuma git sen.
Kimse bu düğünü iptal edemez.
O zaman akıllı olacak.
Anne.
Her istediğin olmaz. Öyle bir şey yok.
Ben bu kadar eşe dosta.
Öyle bir dünya yok. Öyle bir liderlik yok.
İşine bak.
Sinirlendirme anne beni.
İşime bakarım, seni de o düğüne getirmem.
Ne olacak? Onu mu sinirlendirmeyeyim seni mi? Karar verin. Hangisi sinirlendirmiyor?
Anne düğünü iptal ederim ne demek? Bu kadar şeyi ben yapıyorum.
He?
Düğünü iptal ederim demek ne demek?
<laughs> Benim elimde yani.
Sanki ne emeği var da iptal edecek, ben onu anlamadım. Ne emeğin var senin düğünde?
Boş.
Anneme ödeme.
Görüyorsunuz aldığım gelini. İyice izleyin.
Hayır.
Bakın. Bugün buraya gelme
Emre şuraya bir otur.
Ne emeğin
nedenim
Anneme bunu
var?
gelinimin kalan
Ne?
söyleme.
Hayır, ne emeği var düğünümüzde?
tarafını da görün.
Bak.
Hayır Emin, ne emeği var?
Yalandan yere gelin.
Bunu söyleme.
Ama öyle.
Tamam ama bak.
Ne emeği var? Kendi kendine evleniyorsun ya.
Ha bak. Zorla.
Bunu
Kendi kendine evleniyorsun. Bunu anla.
bak Nurgül.
Olsa da olur, olmasa da olur.
Bak bir şey diyorum ya sana, tamam diyorum. Tamam diyorum da konuşamıyorum artık ha. Vallahi konuşamıyorum.
Önce kendi anlat.
Tamam diyorum.
Neyi tamam diyorsun?
Canlı yayındayız. Bak kaç milyon kişi bizi izliyor. Konuşmalarınıza dikkat edin, kurban olayım ya.
Sınırımız olsun ya. Sınırımız yok bizim. Her şeyi ortaya döküyoruz.
Usta, evleneceğin insanı önce tanı, önce konuşmasını öğret, sonra ondan sonra susun karşımda.
Annesini de çok iyi tanıyor ki o yüzden benim yanımda işte. Anlatabiliyor muyum?
Oo, görün görün.
Seni de çok iyi tanıyor.
İşte bugün çıkma nedeni bu. Daha da göreceksiniz ilerleyen saatte. Nasıl bir kız alıyoruz kadın.
Tamam, bundan sonra çıkmaya verirsin. Bugün çıktın, izin verdim çıkmana.
Geleceğim.
Bundan sonra izin vermem,
Sen misin?
Ay, öyle yok. Bak bak
çıkamazsın.
Sen misin ver?
öyle
Güller senin
Anlatabiliyor muyum?
bir
başına kona.
Çıkamazsın.
yok. Bak şimdi.
Kanal senin mi?
Ben istersem olur, ben
Bak şimdi Nurgül.
Kanal senin mi?
Hayır.
Sen oynatma.
istemezsem
Nurgül.
Lellik.
olmaz Nazlı Hanım.
Öyle bir şey
Lellik.
Bunu anlayabiliyor musun?
yok. Nurgül. Beni dinle beni.
İşte böyle
Çıkmayacaksın düğünüme kadar.
Beni dinle.
kız alıyık görün.
Bu kadar.
Herkes
Çıkmayacaksın. İzin vermiyorum, uzaklaştırma alıyorum.
Alkışlayın, alkışlayın, böyle bir kız alıyık.
Sıra
şimdi
Hey, Allah dosta yazık,
bende.
uzaklaştırma alırsa çıkamaz tabii.
düşmana günah.
Alamaz.
Gavura haram.
Anladın mı?
Seda abla.
O ayrı, o sizin konu.
Böyle bir kız alıyık. Vay.
Seda ablacığım.
Bir bekle Emre.
Vay.
Annen bir şey söylüyor, duyamıyorum Emre'cim. Bak seni oturtuyorum, tekrar kalkıyorsun. Sakin sakin bir konuşun.
Çünkü çocuğu krize sokuyor.
Abla anama uzaklaştırma alacağım dediği için
Sen sokuyorsun sen.
Ama can
kalkıyorum abla.
Alttan alsan sokulmayacak.
güvenliğim yok diyor kız.
Dayanamıyorum ben de.
Biraz da sen al Nazlı Hanım alttan.
Senin gibiler.
Niye hep ben alıyorum? Ayağının altına kadar öptük geldik.
Muhatabım bile değilsin.
Sen al.
Oğlum yalandan düğün ediyor, ben de gidip eğleneceğim.
O karşımda konuşmana ben izin verdiğim için konuşuyorsun.
Yalandan yere oynayıp ben de gidip eğleneceğim ha. Antep halkı.
Uzaklaştırma alayım da oyna.
He.
Bir şey söyleyeceğim. Nurgül'ün böyle söylemesine bakmayın. İzleyicilere söylüyorum. Herkese söylüyorum.
Ay çok mütüber bir şey, çok görgülü bir kız.
Nurgül'ü savunmak için de söylemiyorum. Nurgül kinci bir kadın değil.
Lütfen, okumuş biri.
Bunu söylüyor ama inanın dilinde var, yüreğinde öyle bir şey yok.
He.
Göreceksiniz düğün gününde uzaklaştırma falan almayacak.
O durumumu da çok fazla kullanıyorsunuz.
Almayacak.
Kinci olmama durumumu çok fazla kullanıyorsunuz.
Ha. Şansını çok zorluyor Nurgül ya,
Kinci mi diyeyim sana?
Sen zorluyorsun.
yapma ne olur. Suyumda git.
Sen benim suyumda gideceksin Nazlı Hanım.
Suyumda git. Yanlış yapıyorsun.
Dur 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 dur.
Sen
Anlayabiliyor musun?
Dur.
anla sen.
Düğüne gelmek için sen benim suyuma
Sen yanlış anlama benim suyumda git.
Anne bana bak, bana bak.
gideceksin. Öyle bir şey yok.
Buraya bakar mısın? Anne buraya bak, bana bak.
Benden günah gitti.
Tam düğüne geliyorsun.
Geleceğim. Sizin demenizden değil.
Uzaklaştırma falan yok.
Ben oğlumun düğününe zaten geleceğim. O benim oğlumun düğünü. Yalandan yere de olsa ben o gün oğlumun yanında olacağım.
Yalandan yere diyorsun ya, o yüzden gelmeyeceksin Nazlı Hanım.
Ha, bakın görün, ağza bakın.
Sen şunu kabul edeceksin. Diyeceksin ki benim oğlum gerçekten evleniyor. Ben de onun yanında olmak istiyorum.
Yok canım. Yok canım, öyle bir şey hayatta demem.
Ha.
Nurgül.
Öyle bir şey olmaz zaten.
Nurgül annemdir. Beni doğurdu, büyüttü.
Anası anan canım, ne yapalım? Bizim de anamız var vallahi.
Ona ben senin anan yok demiyorum.
Herkesin anası var.
Görüyorsunuz Antep halkı.
Ben senin yanında olduğumu da belli ediyorum zaten.
Çok saygıdeğer, görgülü bir gelin alayım.
Sadece rica ediyorum anneme şunu söyle. De ki Nazlı Hanım, bak anne de deme.
Demiyorum.
Nazlı Hanım düğünümüze geleceksin.
Bitti benim için, demiyorum. Hayır, gelmeyecek.
Huzursuzluk çıkartma.
Gelmeyecek.
Tartışma bu, konu bu.
Gelmeyecek.
Başka bir şey konuşma yani.
Çok korktum.
Yok
Gelmeyecek.
Çok
İstemiyorum.
uzaklaştırma alacağım.
korktum.
Yok şu...
Keyfim istemedi, gelmeyecek.
Yok.
Gaziantep halkı, dünya görün bakın ne kadar kibar gelin alıyor ha.
Keyfim istemiyor.
Hepiniz orada olun bakın.
Onlar bana o kadar da sahip çıkıyorlar ki vallahi.
O günü kutlamamız lazım. Mühtümer, görgülü. Çok görgülü bir kız.
Tabii ki de. Tabii ki de. Hayatımda görüp görebileceğin en görgülü insanım ben.
Acayip üniversite mezunu. Ya oy.
Duyu gör inanma.
Ve sizin adetleriniz de kendimiz Antep halkı yazıyor. Böyle bir bunlar eskiden de diyor. Böyle bir şey kalmadı diyor.
Ha ha. Ha ha.
Ne de diyor?
Bütün herkes öyle söylüyor.
Boş konuşayım.
Boş yapmayın yani.
Ha, böyle yani hani nikah olmadan düğün yapmak mı?
Sadece
Bizim Antep halkında böyle bir şey yok, kendini oynatma.
birazcık saygılı ol.
Yap o zaman.
Hiçbir gelin kalkıp da diyemez senin.
Biraz sen nikahımı nereden nikah
Kendini oynatma.
Nasıl ya?
yapmayacağımı nereden biliyorsun?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Emre.
Nikah yapmayacağımı nereden biliyorsun anne?
Emre.
Ben bu hafta nikah yapacağım.
Nasıl bu dik?
Nereden biliyorsun?
Yap yap görün.
Bir dakika şunu bir seyirciye anlatalım. Nazlı Hanım'ın iddiası nikahsız düğün dedi.
Evet.
Nikah kıyılmıyor mu?
Sen can nerede, nikah nerede?
Hayır, nikaha gelip burada kıyacaktık ya, size söz verdik diye burada kıyalım dedik.
Düğünden sonra mı?
Evet.
Evet. Öyle konuştuk.
Peki
Ha, bu.
Muhabbet o yani.
kıyacak da benim soy ismimi niye kabul etmiyor? Neden? Sen de hadi de ki neme, sen ne dedin?
Ben kullanmıyorum.
Bak o gün ne güzel mantıklı bir açıklama yaptın Seda Hanım.
Nurgül <clears throat> bir
Kocamla o gün çok uzun bir protokoller bilmem neler vardı, uğraşamadık, zamanımız çok güzel şekilde anlattın.
yurt dışında da malım olduğu için buna mecburdum.
Doğru mu? Ha. Bundan öyle bir problemi yok.
Yoksa bizim böyle bir davalarımız falan olur.
Sen kalkıp da adamcağıza diyebilin ben senin soy ismini istemiyorum, sen ismini.
Der miyim? Olur mu?
Hadi deyin bakayım.
Hayır.
Yok böyle bir kitap
Hayır. Onun
Ben
yazarı yok.
altında başka şey yatıyor canım.
istemiyorum falan değil. Ben kendi soy ismimi kullanmak istiyorum.
<coughs>
Ya bırak.
Bu benim
Şimdi bir saniye, bir saniye bekleyin.
Yere.
her kadının hür idare.